İtalya'da iki bin dokuzdaki Aquila depremi sonrasında Avrupa Birliği'nden alınan yardımların kullanılmasında usulsüzlük yapıldığı iddia edildi. Avrupa Parlamentosu'nun Danimarkalı üyelerinden Sören Sondergaard tarafından hazırlanan bir raporda deprem yardımlarını suistimal ettiği gerekçesiyle İtalyan hükümeti ve gerekli denetlemeyi yapmadığı için de Avrupa Komisyonu suçlandı. Avrupa Birliği tarafından dört yüz doksan üç milyon euro yardım gönderilirken bunun iki alanda kullanılması şartı getirilmişti. Öncelikle ilk yardım sağlanması, ikinci başlık olaraksa konut sorununun çözülmesi. Nisan ayındaki depremden sonra şehir merkezi başka bir bölgeye nakledilirken yeni konutlar Eylül ayından itibaren sahiplerine teslim edilmeye başlandı. Teslim töreni içinse Başbakan Berlusconi'nin doğum günü olan yirmi dokuz Eylül seçilmişti. Başlangıçta çok güzel görünen evlerin geçen dört yılda çok kalitesiz malzeme kullanılarak ve bunların bazı kalemlerde yüzde yüz elli sekize varan oranda piyasadan daha pahalıya fatura edilerek yapıldığı ortaya çıktı. Sondergaard raporunda gerekli şartlara uymadığı gerekçesiyle İtalyan hükümetinin yardımı geri ödemesi isteniyor.